Merhaba sevgili dostlar, Kripto Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Kripto Havadis hem YouTube kanalımızda hem web sitemizde kripto paralarla ilgili son dakika gelişme haberlerini, Bitcoin'i, altcoin'leri, NFT'leri, kripto paraları, airdrop'ları, whitelist'leri ve kripto para terimler sözlüğünü hem YouTube kanalımızda hem web sitemizde okuyup görüp izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın sevgili dostlar. Özellikle yeni çıkan kripto paralardan haberdar olmak istiyorsanız. Bugün size Goen Airdrop'unu anlatacağım. Goen Airdrop, Goen bir finans firması arkadaşlar. Ne diyelim, merkeziyetsiz borsalardan bir tanesi, DEX borsasından bir tanesi. Daha yeni bir borsa. O yüzden dediğimiz gibi yeni projeler yüksek risk içerir. Bunu unutmamak lazım. Bunun bir airdrop var kendini tanıtmak amacıyla. O airdrop'a katılacağız. Şöyle baktığımızda da 321 tane takipçisi olduğunu görebiliyoruz. Öyle çok bir takipçisi yok. Paylaşımlarına baktığımızda Ağustos 3'te, Ağustos 9'da, Temmuz 1'de de paylaşımları var arkadaşlar. Dediğim gibi bu bir airdrop. Sadece ne yapacağız? Airdrop'a katılacağız. Yatırım yapıp yapmamak size kalmış. 3 gün var bitmesine. Tabii siz videoyu ne zaman izliyorsanız ona göre kontrol etmeniz lazım. Sana sosyal medya görevleri var. Toplamda 30 kişiye 300 dolar. Yani adam başı 10 dolar para dağıtacaklar arkadaşlar. Burada standart sosyal medya görevi yapacağız. İstiyorsanız hep beraber başlayalım. İlk önce Telegram adresine dahil olmakla başlayalım istiyorsanız. Evet, Telegram adresine tekrar şöyle açayım. Evet, Telegram adresine dahil olduk arkadaşlar. Şöyle continue diyoruz. Bir duyuru Telegram adresi var. Ona da dahil olalım. Şöyle join the kanal diyoruz. Twitter adresini takip edeceğiz. Twitter adresini takip ediyoruz. Şurada Goen'i takip edin diyor. Cüzdan numarası gireceğiz arkadaşlar. Şurada biliyorsunuz biz genelde BEP20 için MetaMask kullanıyoruz. Genelde BEP20 için MetaMask kullanıyoruz. Lakin siz başka bir cüzdanda kullanabilirsiniz ama borsa cüzdanı kullanmıyorsunuz biliyorsunuz. Buraya yapıştır diyoruz. Buraya continue diyoruz arkadaşlar. İşlem bu kadar. Dediğim gibi sayacı kontrol edin.
Genelde cüzdana gönderirler ama siz yine de sosyal hesaplarını, sosyal medya hesaplarını ne yapabilirsiniz? Takip edebilirsiniz arkadaşlar, kazanıp kazanmadığınızı öğrenmek için. Dediğim gibi yeni bir proje, yeni projelerinde yüksek işlerden unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.